Kadim Durmaz. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Kıymetli milletvekillerimiz, Sayın Bakanımız, değerli bakan yardımcıları, bürokratlar, hepinize saygılar sunuyor. 2025 yılı bütçesinin hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Bakanım, bu ikinci bütçeniz. Tabii ben Tokat milletvekiliyim. Bölgemizi bakanlıktan önce bürokratik geçmişinizle de çok iyi bilen bir deneyime sahip arşiviniz var. Hal böyle olunca Tokat'ta Sivas-Samsun demiryolu yenilendi. Fakat yenilenirken bu demiryolu çok basit ve küçük virajlar dahi düzeltilmeden gelecekte olacak olası bir yarı hızlandırılmış tren ya da hızlandırılmış tren diyemiyorum ama çok basit mühendislik hatalarının olduğu bir yapıyı görüyoruz. Bu organize eksikliğinden kaynaklanan bir durum diye düşünüyoruz. Düzeltilmesi de oldukça zor gibi görünüyor. Yeniden ülke kaynakları harcanacak. Bir diğeri bölgemizde Almus ilçemizi hem iki ilçeye bağlayacak hem de D100 karayolu ağına bağlayacak 15 kilometrelik bir mesafemiz var. Bunun karayolu ağına alınması, bölgenin zor bir bölge olması ama bir ilçeden tekrar diğer ilçeye gitmek için 40 kilometre Tokat'a gelip 55 kilometre yeniden Niksar'a gitmek gerekiyor. Ama 15 kilometre D100 yol ağına inildiği zaman bu sorun da çözülmüş oluyor. Yine bir yol projeniz var. İyi de gidiyor. Tokat, Turhal, Zile, Yozgat, Aydıncık, Alaca, Sungurlu ya da Delice yolu. Bunun 32 kilometrelik bölümü Samsun Karayolları bölge değil, Kayseri bölgenin uhdesinde. Ama hikmet ilahi 32 kilometre yol yani 5 senedir, 6 senedir bitmiyor. Bu konuda 2025 yılında buna bir dokunuş düşünüyor musunuz? Bunu merak ediyoruz. Bazen hoş olmayan sonuçlarda doğruyu üzücü kazalara da sebebiyet veriyor. Tokat eğer Niksar yolu bittiğinde D100'e bağlantı olduğunda batıya giden trafik akışının bir bölümü Tokat'tan geçecek. Bugün bile Tokat'ta sabah akşam şehir içi trafiği kent içerisinden gelen yoldan ötürü yoğun sıkıntı yaşanıyor. Bununla ilgili bir kuzeyden çevre yolu bağlantısı çalışmanız var mı? Bunun yoksa da gündeme alınıp hızlandırılmasını düşünüyoruz. Yine aynı şekilde Turhal içerisinden güneyden bir çevre yolu, az önce söylediğimiz yola bağlantısı Tokat trafiğinin geleceğini şekillendirecek diye düşünüyorum.
Bize müjde olarak geçen yıl verildi ve ihale edildi. Ünye Akkuş Niksar yolu iyileştiriliyor. Duble yol yapılmıyor. Buna da kabul ama ihaleye baktığımızda sizle de kısa bir görüşmüştük Sayın Bakanım. Bu Akkuş'ta bitiyor. Yani Niksar'dan Hamidiye Köprüsü'nden Kelkit üzerinden Tifi Deresi'ne kadar olan 30 kilometrelik bölümün de aynı iyileştirme kapsamında buradan o tarafa doğru ihale edilmesi en azından Tokat bölümünde rahatlatacaktır. O projeyi de o ki duble yol yapılmıyorsa güzergahı da değiştirilip bu bağlantının bir an önce yapılması gerekiyor. Ayrıca havalimanımız yapıldı. Teşekkür ederiz. Fakat bir Tokatlı'nın atasözü vardır. Derler ki yığını yığmaktan maksat başını bağlamak. Havalimanımızın bir yığın eksiği var. Yani güneş paneli konacak yerler var. Bunlar yapılmıyor. Kargo binamız var. Genel müdürlüğümüz tarafından ihalesi bekleniyor. Yine içeride giden gelen yolcular için resmi bankalardan başvuru var. Bu başvurulara cevap verilip maalesef ATM konulmuyor. Günümüzün bunlar ihtiyaçları. Ayrıca uçuş saatleri Tokat'tan giden bir küçük esnaf ve sanatkar, arkadaşlar müsaade eder misiniz? Küçük esnaf ve sanatkarın İstanbul'da 2 gece yatması gerekiyor Sayın Bakanım. Yani Taşra'dan giden zor şartlarda geçinen bir esnafın İstanbul'da işini görebilmek için 2 gün yatması demek o insanın en az 15 bin lira parasının orada bu uğurda harcanması demek. Tabii her illerin böyle talebi olabilir ama bizim gibi küçük illerin nüfusundan 120 bin fazlasını İstanbul'a göç vermiş bir Tokat'ın bu talebinin de dikkate alınmasında fayda var diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Görse Aslan, buyurun.